Ahmet, açım.
Oğlum vallahi ben de bu yarasaları yemekten bıktım.
Arkadaşlar şu anda milattan önce taş devrindeyiz ve açız aç. Yemek istiyoruz. Ben seni yiyeceğim. Yemin ediyorum en sonunda seni yiyeceğim.
Aa!
Bak seni buraya koyacağım, böyle altına ateş koyacağım. Ateşimiz de yok. Nasıl ateş yakılıyor? Nasıl ya? Ne güzel bir şey vardı.
Bizim İnsan bulmak.
Sıcak bir şeydi.
İnsan bulmak ya.
Tamam hadi hadi insan bulalım. İnsan yiyelim. Açım aç. Açız kardeşim. Açlıktan ölüyoruz. Ahmet bak şaka bir yana. Arkadaşlar burada kemik var ya. Kemik yiyeceğim en sonunda. Al kemik yiyelim.
Ver.
Kemik yiyeceğiz. Ya da yok ya, ben yemiyorum. Ben daha lüks yaşamayı seviyorum.
Kırıldı kırıldı, dişim kırıldı.
Ben şuradan buradan eldivenimi de taktım. Bu benim özel güç güç eldivenim. Ne yiyorsun? Çürük et yiyeceğim. Çürük et yiyeceğim.
Ateş yakmaya çalışıyorum.
Ya kemikle yakmaya çalışıyor.
Tutar mısın?
Ben çürük et yiyeceğim. Oh.
Bıktım çürük et.
Ne yapıyorsun?
İnsan eti yemek istiyorum.
Guda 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 bir şey diyor ya. Bu arada arkadaşlar sizden isteyin bu videoya like atmanız. Bu tarzda videoların devamı için sizden yirmi bin like istiyorum. yirmi bin like'da devamı gelir. Yaparsanız size güveniyorum aslanlarım. Çok duygulandım şu anda.
Ölmüşüm ölmüşüm hadi.
Lan asıl ben seni öldürürüm ha.
Ha üç buçuk kalp, üç buçuk kalp ya.
Yemin et az kalsın öldürüyordum ben seni. Neyse hadi gel.
İnsan insan hadi.
İnsan arayacağız. İnsan yarasa mı yesek lan? Lan neyse dur ya. Çinliler koronavirüsü çıkarmıştı ya.
Ha yok yok virüs.
Bu ne? Burada. Aa, şey bu.
Seni mi yesem acaba?
Hayır, Humblegal'dan şeyi böcekleri.
Hamburgerle.
Humblegal'dan böcekleri. Bunları yiyebiliriz. Bunlar çok faydalı.
Yemin et.
Yok ya, şaka yapıyorum. Gel buraya. Ne yapıyorsun?
Yedim.
Lan nasıl ye? Koca taşı yedin ruh hastası. Neyse hadi çıkalım buradan. Yalnız Ahmet, bu mağaramızı koruyan bir tane topraktan bir böyle baraj gibi bir şey var. Eğer o baraj yıkılırsa var ya, mağaramız su altında kalır, biliyorsun değil mi?
Uuu, kaldım burada.
Ya tırman, sen nasıl mağara adamısın ya? Sen nasıl Bubblegal'dan kabilesindesin ya? Evet.
Bubblegal'dan.
Arkadaşlar burada bir barajımız var görmüş olduğunuz gibi. Eğer bu baraj yıkılırsa işte o zaman ayva yeriz. Çünkü buradaki tüm sular maalesef yerleşkemize doğru dolacaktır ve öleceğiz. Ölüp gideriz vallahi, boğularak gideriz.
Hadi hadi.
O yüzden göç etmek zorunda kal...
Buradayım, yukarı bak yukarı.
Ahmet lan neredesin?
Yukarı bak.
Lan nasıl tırmandın oraya?
Buradayım. Hadi hadi gel gel Bubblegal'dan.
Muz var. Muz var. Muz. Muz.
Muz.
Muz. Muz. Muz. Muz.
Sen gelmedin.
Hayır hayır hayır, bana da ver.
Oh yedim bitirdim.
Ya hayvan herif, hayvan ya, hayvanlar görse yemin ediyorum şaşırıp kalırlar ya. Muz istiyorum, muz. Lan nasıl yedin tüm muzları?
Kalmadı kalmadı.
Oh, bu şurada var bir tane.
Ya ver onu.
<laughs> Dur, Hindistan cevizi yiyeceğim.
Ver.
<gasps>
İnsan bulmak, insan bulmak.
Vallahi ben et istiyorum. Ben et istiyorum. Senin etini mi yesem?
Ben de et yok yok yok.
Sen vallahi zaten safi zararsın lan bana.
Oğlum ben zaten kemiğim lan, bende et yok ki. Kalmadı.
Ya. Bu arada arkadaşlar EmirhanCTN kanalına açıklamada ulaşıp kesinlikle abone olun.
Desteğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel destekte bulunuyorsunuz bana. O, o kanala da kesinlikle abone olun. beş yüz bin abonede kışkırtma geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. beş yüz bin abonede kışkırtma yapacağım.
İnsan, insan.
Ya da direkt ben Ahmet'e mi kışkırtma yapsam?
Ya.
Aa, öldü.
Oha, burası ne kadar büyükmüş be.
Ne oluyor lan?
Nereye gelmişim ben?
Birisinin sesi geliyor. Nereden geliyor lan? Aa, şurada Ahmet.
Ee, merhaba merhaba.
Şurada. Şurada bir...
Bıçırgani.
Sen kimsin lan? Ha?
Ee, ben ben Vıttır Vıttır Kuli kablesek Kuç elişi bili kuli.
Yerim bunu. Aa!
Tut şunu. Et yiyeceğiz.
Lan!
Gel.
Ha, ne yapıyorsun lan?
Evet.
Kaçamazsın.
Ha, dur
Evet.
Ahmet.
Gel
dur ben.
Ahmet gel.
döveyim ben bunu biraz. Bırak bırak.
Dur lan.
Hayır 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 dövme dövme. Hatta döv biraz, eti yumuşasın. Eti yumuşasın.
<laughs>
Tamam yeter yeter yeter.
İki buçuk kalbim var.
Eti yumuşadı yumuşadı.
Dur dur bekle. Demek ki sen ne sen ne kabilesinden kimsin sen dedin?
Bekleyin beni. Barışçılız biz. Dur ben şey Vıttır Gali kabul etsek. Elşi bilek.
Ne o ne ya?
Lan, lan oğlum gel bunu yiyelim Emirhan.
Ne? Oğlum bu, bu var ya sahte kabileden ha.
Ben atlıyorum aşağı, sen at bana bunu.
Hayır saate
At.
Tamam bekle.
verdi.
Al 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 al.
At bana bunu at.
Oluyor bu.
Hop at Allah.
Yarım kalp var.
Aa, aa benim de bir buçuk kalbim kaldı lan.
Yarım kalp var. Yarım kalp var.
Ahmet dur dur dur, ay atma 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 atma.
Atıyorum ya.
Biz bunu taze taze yiyeceğiz.
Lan lan lan.
Lan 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 çekil çekil.
Dur sakin ol, tamam tamam tamam, ben sizden ben sizden durun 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 yanınıza geleceğim, ben yürürüm ben yürürüm yürürüm ben
Gel lan buraya. Gel buraya.
Emirhan.
yürürüm ben yürürüm ben.
Emirhan.
Yürümek yok, ne var?
Ben gideyim birazcık çürük et toplayalım, bunu yedirelim, bu kilo alsın, o zaman daha iyi yeriz.
<laughs> Evet evet ya.
Ya yağlı yağlı yiyin değil mi, yağlı
<laughs>
Değil mi değil mi?
yağlı.
Evet
Emirhan değil mi?
Allah'ım yarabbim.
evet evet çok mantıklı, git git. Açlıktan öleceğim Ahmet, hızlı gel.
Emirhan.
Oh. Oh.
Bir buçuk canın olduğunu biliyorum. Bırak beni.
Sus lan sus sus, bir buçuk canım var ama benim sopam var, senin yok.
<laughs>
Ben geldim lan.
Getir getir. Bekle, yedir şuna.
Al şunları al.
Dur.
Ye.
Al al.
Tamam.
Ye.
Bu şunları kilo al lan.
Tamam.
Ye.
Tamam.
Yediğini göreceğim. Ye. Ye.
Tamam.
Afiyet olsun. Tamam koy çiti.
Dur dur dur.
Çit koy. Evet. Ateş buldun mu? Ateş lazım bize. Ateş. Ateşin var mı lan?
Ben, ben ateş ver, sen e, beni buradan çıkar.
Ateş ver.
Yok ne?
Aa.
Lan var mı yok mu ateşin?
Dur, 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 aç şu, aç şu kapıyı vereyim. Aç şu kapıyı vereyim.
Hayır hayır, oradan ver.
Tamam göstermem. Ta, tamam ya, bak şöyle bir şeyim var benim.
Lan ver artık. Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Yüzüne,
Bu ne? Bu ne?
Lan yakmaya
yüzyılın icadı.
Bu ne?
çalışıyor.
Bak yakarım hepinizi.
Hay yakıyor bize.
Yakmaya çalışıyor.
Çok sıcak.
Öldür.
Çok sıcak.
Öldür.
Dur. Dur ver ver ver
Ya bir dur.
Öldürürüm.
ver. Ne, nereden buldun bunu?
Yemin ediyorum öldürürüm. Ver at at.
Yaklaşmayın.
Bu.
Ver.
Dur veririm veririm
Bu
Ver.
abi şartla durun.
öldürürüm.
Ver.
Beni beni çalıştırın, öldürmeyin.
Yemin ediyorum öldürürüm.
Beni çalıştırın, öldürmeyin.
Hayır ver. Ver. Seni yiyeceğiz.
Tamam bir yarım kalp var, yarım kalp al.
Açız. Ver ver. Çekil çekil.
E bak veremiyorum, veremiyorum.
Verdi verdi.
Al.
Kaç tane var sende? Oh.
Ver.
Çok var çok.
Tamam bu ne? Çakmak taşı ve çelik.
Lan.
Oh.
Amo.
Bakın beni çıkar.
Koşun şuraya.
Ay Emir, ay Emir, ay Emir,
Oo.
Tamam yakıyoruz.
ay Emir, ay Emir.
Buganda buganda.
Yak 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 yak.
Seni pişireceğiz, yemek
Ah, ah, ah,
Aa!
yapacağız.
ah.
Gel buraya.
Dur sakin sakin dur dur.
Gel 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 gel.
Öyle değil işte, öyle tadı bozuluyor ya.
Ya Amo.
Tamam bu sefer içi de pişecek.
Çıkar beni buradan, çıkar beni.
Bak tüm tendomları pişecek.
Amo. Vallahi sadece dışı pişmişti.
Hmm. Oo
Siz bekleyin.
Vallahi
Siz
çok sıcak.
leziz olmaz.
bekleyin. Bu Türk abi kabul etsek.
Çok sıcak. Lan sus lan sus ya. Ne?
Getireceğim bunu.
Lan.
Sana
Ben ben bak.
Lan Emo.
Abo Kur'an'ıma tam patlatmalık bir yer ha. Vallahi billahi zaten kuluçkaya yatma dönemim geldi. Şimdi burada patlarsam var ya, Allah bin türlü belamı versin ki ne çok güzel rahatlayacağım adeta. Haydi bakalım şimdi hazırlığımızı yapıyoruz. Şöyle popiş önde. Ah, kalça aşağıda.
ne yapalım lan seni? He, ne yapalım senin oğlum?
Yiyelim mi?
Ne oldu?
Lan!
Çık, çık. Ben burada kalacağım.
Lan!
Buraya tuşlama gelmez.
Lan vıtır vıtır kabilesini çağır.
Buraya, buraya.
Allah
Ben çıktım şunu.
Hayır, hayır.
kahretsin.
Ahmet, Ahmet.
Vıtır vıtır kabilesi geliyorum.
Eee!
Çıkın yüzü, yüzü.
Kas kas!
Çık. Ahmet, Ahmet.
Vıtır Ali kabilesi.
Çıkmamız lazım. Yüz, yüz, yüz.
Dur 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 şurada.
Yukarı yüz, yukarı yüz. Nefes.
Ya, alo alo alo.
Burada, burada nefes alınır.
Alo.
Burada alınır.
Alo.
Arkadaşlar ne oluyor lan? Bir anda patladı her yer ya, buraya ya, ne oluyor?
Allah belanı versin Emirhan.
Korktuğumuz şey başımıza geldi. Yemin ediyorum korktuğumuz şey başımıza geldi. Diğeri nerede? Mahkumumuz nerede? Yiyeceğimiz.
Lan ay.
Tamam. Çıkacağız buradan, tamam mı? Gel gel.
Enayiler.
Lan çıkamıyoruz. Çık. Ne Allah belası çık.
Öleceğim öleceğim, vurma vurma.
Aldım burada. Alo.
Ay gel gel gel, ben tutacağım tutacağım tutacağım.
Lan ayağım sıkıştı, ayağım sıkıştı.
Lan nasıl ayağı sıkıştı, rol yapma la bari.
Sıkı Allah.
Rol yapma.
Allah belanı versin seni.
Arkadaşlar yerleşkemiz maalesef sular altında kaldı buraya. Ne güzel biz hayatta kalıyorduk.
Ben insanı almam lazım. İnsanı almaya gidiyorum.
Hayır hayır, gel gel gel, boşver insanı, o çıkar kendisi bir şekilde, boşver ya. Bu ne, ne olmuş buraya ya? Ahmet çık şuradan, çık.
Gel gel.
Buldu. O
Bekleyin oğlum, sizi şikayet edeceğim benim kabileme. Ben kabilemin kabilesini bak. Yiyeyim. Siz bekleyin oğlum.
Ne, ne, ne oldu? Ne diyor bu?
Sen ne anlatıyorsun ya?
Ne?
Ya vallahi.
Sabahtan beri bir dakika Ahmet.
Size ne yapacağım söyleyeyim mi? Size yapacağım şey şık şak çok.
Bak şık şak şok falan diyor. Ne diyor lan bu?
Oğlum gel lan buraya.
Ahmet dur, sakin ol, sakin ol. Gel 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 gel.
Oğlum ben bunu namusuma yediremem yemin ediyorum.
Gel gel sakin. Oğlum bir şey diyeceğim, bu kabilesini çağıracak. Bu bayağı yetkili birisine benziyor. Biz ne yaptık ya?
Lan ne girdi adam sabahtan ben yapıp duruyor.
Kabile ağasını yiyecektik ya. Oğlum Allah'tan yemedik, daha kötü şeyler olurdu. Kabile ağasını yiyorduk lan, buraya su basmasaydı. <laughs> Oğlum harbiden ha, zengin yemeği lan o.
Oğlum, ama tadı güzel olurdu şimdi. O kadar kızarttık böyle.
Daha biz ne yapacağız? Bir, bir dakika, o, o ne lan arkadaşlar? Ahmet şans yüzümüze güldü.
Amo.
Amo ne lan? Amo ne?
Lan Amo Amo Emirhan yani.
Bir dakika, bu yaratıcılık çemberi olabilir arkadaşlar. Ben böyle kızılderili falanım, böyle dağ mağara adamıyım ama yaratıcılık çemberi nerede görsem tanırım.
Amo.
Bir dakika gir şuraya. Ne oldu? Oldu mu?
Hayır girme.
Olmuyor mu? Oldu. Yemin ederim oldu.
Oluyor ama vallahi oluyor ama.
<laughs> İşte bu. İşte bu.
Oğlum.
Ama Ahmet yaşadık oğlum, yaşadık. Ben bir yemek yiyeceğim.
Oğlum vallahi.
Biftek. Biftek yiyeceğim. Oh.
Altı hemen.
Oh. Oo. Abo.
Oğlum açlıktan ölmüşüm, yemin billah açlıktan ölmüşüm ha.
Kendime gel.
Oh tamam be. Şimdi Ahmet, yapmamız gereken çok basit.
Akşam spagetti yiyeceğim ben.
Bak az sonra kabile saldırısı olacak buraya arkadaşlar. Burayı korunaklı bir hale getireceğiz. Haydi bakalım başlayalım Ahmet'im. Ahmet'im düşme. Düşme dönüşme.
Ama hadi yapalım şunu.
Nasıl yapacağız? Ne yapacağız?
Ama gel yukarı oğlum.
Bana bir daha amo dersen var ya. Buraya ne yapalım biliyor musun Ahmet? Gel. Öncelikle demir demir yapalım.
Ne yapalım ama?
Demiri hiçbir, bak insanoğlu bu, bu, bu konuşamıyorum. Bu dönemde demiri hiçbir insanoğlu bence kıramaz. Ne diyorsun? Baksana şunun sağlamlığı.
Biz nasıl kıracağız?
Biz kıramayacağız oğlum. Biz de kıramayacağız.
E içeride mi kalalım?
İçeride kalalım. Allah Allah.
Ama sen bana suikast mı düzenliyorsun?
Ya ne suikastı ya arkadaşlar, yemin ediyorum benim takım arkadaşım niye mal? Neden?
Doğru.
Vay.
Ama Emo topladığım etleri yerken öyle demiyordun.
Sıkıntı yok. Amola amos, a a amos, alo alo amos, a a amos.
Kes ya.
Ya aa, sıkıntı yok. Bak ben senin ağanım.
Emo sen bu aralar bir mallaşmaya başladın.
Biz ağayız. Biz ikimiz seninle var ya. E, neydi lan bizim kabilemizin adı? Hobanda Gugida Gola Golingolik ağasıyız.
Uganda Buganda oğlum ne Uganda Buganda?
Vallahi arkadaşlar eski dönemde çok garipmiş ya. Bu ne kardeşim ya? Biri geliyor ben kabilesinin yım falan fistan bir şeyler anlattı. Vallahi zırvaladı bir şeyler de neyse yapacak bir şey yok. Bir dakika şurada.
Yeni mızrak buldum.
Ne ne oldu? La o ne?
Bak bak bak.
O ne? O nasıl mızrak?
Yeni mızrak buldum yemin ediyorum.
Bir dakika at bir bana, ver bir ver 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 ver.
Al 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 al.
Ver. Arkadaşlar bu ne? Bu ne?
Lan yeni mızrak buldum, artık daha iyi avlanabiliriz.
Yok oluş mızla, mızra, ilkel mağarala.
Allah!
<gasps> Allah ya Allah ya Feta.
Allah ne oluyor?
Bir dakika. Bu, bu nasıl oğlum, alevli mızrak. Biz şu anda artık bir büyücüyüz resmen.
Lan o!
Bir büyücünün mızrağını kullanıyoruz resmen arkadaşlar. Biz bu ne? Kireç taşı mızrağı. Bu nasıl mızrak? Bu normal bir mızrak ama bu yok oluş mızrağı. Hamoli.
Amoli, Mutali, Kibuli.
Bir dakika, başka mızrak var mı? Şöyle bakacağım. Başka yok herhalde. Neyse güzel güzel. Hadi yapalım şurayı oğlum.
Alta niye uzattın sen?
Ne olmuş?
Alta niye uzattırdın?
Nasıl alta niye uzattırdık oğlum? Yapıyoruz işte, Allah Allah, yap ya. Üzümü niye bağını sorma. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi barajımız tamam. Vallahi çok güzel oldu. Bakın hem baraj görevi görüyor şu anda buradaki demir duvarımız, hem de çok güzel üstün bir koruma sağlayacak bize. Oğlum ben daha az önce mağara adamıydım lan. Bir anda arkadaşlar bakın böyle bir segment atladım. Bilim adamı gibi konuşuyorum ya. Ya.
Şimdi bir atasözü söyleyeceğim ve bu torunlarımız tarafından atasözü olarak bilinecek, tamam mı?
Evet. Yapma. Ee, ol söylemesen.
Sakla demiri gelir emiri.
Tamam. Ne?
Sakla demiri gelir emiri.
Sakla demiri gelir emiri.
Evet, emir de sensin.
Ahahahay. Sevdim bu arada, güzeldi.
Yo, kötüydü bence.
Sakla samanı inekler aç kalmaz.
Oo, daha iyi.
Ya ya biz de biz de tehlikeyiz yani.
Helal lan. Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı?
Aynen aynen aynen. Tek tek koyuyor ya cahil herif. Burada komutlar var oğlum, biz yani bilim adamıyız yani.
Ya, mal mısın? Biz mağara adamıyız oğlum.
Ya niye niye?
Ne komudu lan?
Oğlum mağara adamı mağara adamı olabiliriz ama biz var ya has bir mağara adamıyız.
Elimizden.
Adamız lan biz.
Yo değil. Adam mısın?
Ben oğlum ne biçim konuşuyorsun? Sen adam mısın lan?
Yo.
Nasıl yo?
Oğlum adam değilim oğlum ben daha, daha çocuğum.
Ya Tamam, çok güzel. Bak buraya şimdi ne yapacağız? Çok güzel yerleşke alanı. Şimdi benim evim şurası olacak. Şimdi ben mağara adamı olduğum için arkadaşlar yani tabii ki de şaşmaz yani. Mağara evi yapacağız kardeşim. Başka ne yapacağız?
Tabii yani erkek adama zaten böyle olur yani.
Ya ya. Şöyle çatısı da olsun. Oh.
Kırık taş.
Tamam, benim evim harika oldu.
Oğlum
Hazır neredeyse.
olmazsa güzel olmuyor ya bunlar.
Ya benim evimi bir bırak. Benim evime bir karışma.
Ya benim evim olsun.
Şimdi buraya da kendime bir zırh hazırlayacağım arkadaşlar savaş için. Şimdi nasıl bir zırh hazırlasam? Abo! Abo! Ne diyorsun? Ne oluyor? Bir sesler geliyor. Biri bir şey mi içiyor? Lan ne yapıyorsun? Mı? Uyuyor mu lan? Uyuyor evet. Kazanın içine girmiş uyuyor. Kalk lan. Kalk oğlum. Kalk lan kalk.
Allah belanı ama sen bana ihanet mi ettin lan?
Oğlum git kendine yer yap lan.
Sen bana ihanet mi ediyorsun?
Git kendine yer yap lan. Yakarım ha seni.
Lan oğlum erkek adam kendine yer yapmaz lan, yerde uyur. Hadi ben burada uyuyacağım.
Ya ne alakası var, ne alakası var. Neyse ben buraya zırhımı yapıyorum kardeşim. Oy işte bu arkadaşlar, mutant iskelet zırhı koydum buraya. Şimdi buraya da özel silahımı koyacağım. Bakın arkadaşlar çağ atladık, görmüş olduğunuz gibi böyle modern eşyalar koyuyoruz. Bu benim özel sopam, bu da benim özel mızrağım. Hadi bakalım işte bu. Ve buraya da lüks yatağımı koyuyorum. Ya artık arkadaşlar segment atladık. Şuraya da ocak koyuyorum. Haydi bak segment atlayışını görüyorsunuz değil mi? Lan ne oluyor, biri toprak atıyor bana.
Ben böyle bir şey buldum Emirhan.
Ne yapıyorsun?
El böyle.
Ye. Büyü yapıyor ya ruh hastası.
Ne? Benim elime ne oldu?
Senin elin var ya artık Enderman eli. Oha harbi onu nasıl buldun lan? Manyağa bak.
Allah.
Tamam tamam neyse dur, sakin ol sakin ol. Bizim bir savaşımız var, unutma.
Ben setlerimi hazırladım.
İşte bu. Şimdi buraya arkadaşlar hedefler koyuyorum. Burada çok güzel bir şekilde çalışmalarımızı gerçekleştireceğiz. Haydi bakalım. Obelik, obelik. Hatta bir dakika. Şurası.
İzle.
Burası ve burası şöyle mızrak atma alanı olacak.
Puh.
Uah, tam kafasına. Uah, tam kafasına. Hı, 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 hı. Hızlan, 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 hızlan. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı.
Abartma lo.
Helal.
Bulu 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 bulu.
Lan yere atmayacaksın. Yere doğru değil, yere doğru değil. Kafasına kafasına. Çok güzel, çok güzel. Burada askerlerimiz çalışacak arkadaşlar. Bir askerim var, o da Ahmet. Helal lan Ahmet Minecraft.
Ben.
Ahmet Minecraft. Evet.
Geleceğin sembolü.
Güzel.
At bakayım bana mızrak.
Şimdi başka ne eksik? Buraya bak, bir yemek yeme alanı yapmayalım mı be? He Ahmet'im be, yapmayak mı lan?
Yapak lo.
Yapak.
Bekle bekle.
Yapak ve ben şuraya da şöyle bir dekorasyon.
Bak hayalimi gerçekleştireceğim Emirhan. Hayalimi.
Oğlum ne, ne hayali olabilir? Oh, bu ne lan? Oh, domuz çevirme. Çok güzel. Yalnız biz Müslüman adamız yani. Sen neyi ima etmeye çalışıyorsun?
Oğlum biz mağara adamıyız lo.
Mağara adamıyız diye Müslüman olamaz mıyız yani?
Oluruz.
Ee, biz niye domuz yiyoruz?
Bu çak, bu çakma domuz. İçinde koyun eti var bunun.
Allah Allah.
Evet maket oğlum.
Kandırma beni ama.
Ya oğlum bak şimdi kafana bozuk atacağım.
Tamam. Tamam, sakin sakin. Buraya oturacağız arkadaşlar böyle. Ee, dur oturayım hatta. Tamam ben oturdum. Hop şöyle yatayım hatta biraz. Biraz da ne bileyim şöyle garip şeyler yapayım. Oh. <laughs> Komandonun hali nice. Yan lan yan yan.
Aa! Oğlum ayaklarım yandı bak.
Sakin. Tamam çok güzel. Burası da bitti arkadaşlar. Başka ne ekleyebiliriz? Başka da bir şey eklemeye gerek yok. Ben savaşa hazırım. Peki Ahmet ya sen?
Yok.
Nasıl yok ya? Of. Neyse arkadaşlar valla bekleyeceğiz. Ayva yedik galiba da hadi hayırlısı ya. Oh.
Korkuyorum. Ahmet yaratıcılığımız da gitti. Korkuyorum. No, no, no.
Oğlum ben mızrak almadım kendime.
Ses geliyor. Geliyor vallahi geliyorlar. Geliyor. Geliyor.
Ya.
Ne oluyor? Ne oluyor? Bu tükürüyor mu? Balgam mı çıkartıyor? Bu
Adam ya.
Bu ne lan?
oğlum bunlar çok kalabalık. Bunlar çok kalabalık.
Hey,
Hayır. Sakin olun. Adem, abi biz barış ilan istiyoruz.
sus, sus.
Abi, abi seni ya tövbe tövbe.
Ne oluyor? Nasıl konuşuyorlar? Nece anlaşıyorlar? Ahmet gel.
Aç lan şurayı.
Arkadaşlar size göstermediğim gizli bir çıkış var buradan. Hazırlan. Hazırlığını yap. Gidiyor, gideceğiz şimdi.
Hazırlığım yok.
Kazandık.
Baba bak kazandık diyor. Ulan ulan bir şey diyeceğim de olmayacak.
Kazandık.
Ramazan Ramazan kazandınız ha mı?
Ulan.
Kazandınız.
Ne diyor lan? Aa, açtı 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 salak Ahmet.
Lan nereye açtın?
Lan açmadım
Ahmet gel. Ahmet
Deliği açtı.
açmadım açmadım.
gel. Gel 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 gel. Arkadaşlar burada gizli gizli bir çıkışımız var.
Atayım mı bu blokları üstüne?
Ahmet gelsene şuraya. Lan Ahmet gelmezsen gelme.
Lan neredesin?
Ben gidiyorum arkadaşlar, saldıracağım.
Gelmezsen gelmeyin lan.
Ah. Ulan ulan gelmezsen gelme. Neredesiniz lan? Gelin lan buraya.
O, o ne? O ne?
Uganda Buganda. Gebereceksiniz lan.
Gelin lan!
Ne yapıyorsun lan sen?
İşte bu. Gel buraya.
Uganda Buganda kabilesi
Elebaşı.
Allah belası.
Elebaşını öldürürüm.
büyüktür.
Uganda
Gel lan.
Gelin lan buraya.
Buganda Buganda Buganda.
Oğlum.
Yardım yardım et Ahmet. Vur şunlara. Geber lan.
Yok yok ben var ya bunları şimdi. Oo level level.
Öleceğim. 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 Kaç vallahi kaç, öleceğim. Büftek yiyeceğim. Ahmet iyi misin?
Kamera değil.
Lan ne yaptın?
Öldürdüm birkaç tanesini.
Hepsini mi öldürdün? Bir dakika, neredeler?
Birkaç tanesini.
Aa!
Oo lan başkan var, başkan oradalar.
Lan şunu öldür. Lan lan ulan ulan. Bir dakika.
Kaçamazsın.
Gelin lan buraya.
Allah şunu.
Bana işleme.
Baba baba öleceksin.
Oh geliyor bak.
Öleceksin.
Bana işleme. Siz siz
Ö- öyle bir
İzle izle, iki
beni yemeye çalıştınız.
işler ki.
tane aldım, iki tane double.
Al lan.
Durun sakin ol, sakin ol. Bir canım var, sakin ol, sakin ol. Sakin ol.
<laughs> Öldüreceğiz. Bak onu en son öldürelim.
Sakin.
Ahmet dikkat et. Gel lan buraya.
Allah oğlum.
Kaç.
Gel lan buraya.
Ay çok ko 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 ko.
Gel buraya.
Gelin kokuyu.
Baba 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 nasıl kaçıyorlar? Gel lan buraya.
Ne diyor, ne diyor bak, bak ne diyor.
Baba baba arkadaşlar herkes ölmüş.
Kaç kaç.
Lan lan Allah şunu.
üç iki üç kişi kaldık. Hayır. Aa patladı. Yarım kalbim var. Yarım kalbim var.
Gel lan buraya, birisini de aldım. <laughs> İşte bu.
Oh seni yiyeceğiz lan.
Seni var ya
Daha kaç, daha kaç.
Oğlum.
çatır çutur yiyeceğiz.
Koki koki koli.
Ham ham yapacağız oğlum, ham ham.
Çatır çutur yiyeceğiz seni. Lan ne oluyor, bunlar ışınlanıyor. Tövbe tövbe.
Tamam tamam öldü öldü.
Daha doğru, daha doğru.
Hadi hadi koş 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 Ahmet koş, yakalarız yakalarız.
Daha mı doğru? Bak ama dağda bizden iyisi yoktur.
Ha? Ahmo aynen, biz dağ adamıyız oğlum, biz mağara adamıyız.
Var, var ya panter gibiyim ha.
Baksanıza arkadaşlar ne biçim çıkıyoruz şu anda. Ulan bittin lan sen. Adem gel lan buraya, vallahi arkadaşlar yakalayacağız.
Ya kokoli kokoli gel buraya kokoli.
Baba baba Kokoli diyor oğlum, Kokoli seni kurtaramayacak. Şimdi şöyle bakalım. Aa şurada şurada gördün mü?
Gel buraya. Attım mızrak.
Bekle bekle, tutacağız tutacağız tutacağız. <laughs> Kaçışın yok.
Gel buraya.
Özel özel sıra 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 sıra.
Kokoli mokoli bize işlemez sokoli.
Durun durun, bir canım var, bir canım var, dur.
Gel lan buraya. Gel buraya. Bekle bekle
Hayır patlayacak o.
Wow.
bekle.
Tamam dur dur.
Aha.
Öldürdüm.
Vallahi öldürdüm.
Aa.
Ne oluyor? Aa dedi, öldü.
Oğlum yiyecektik lan.
Kazandık ama.
Wow.
Wow.
Dur dur zümrütle yapıyorum sevinci.
Uhu.
Bak bak bak.
İşte bu.
Al lan.
İşte bu. Helal lan. Helal. Ben de seni yukarıya kaldım.
Lan lan.
Lan ne oluyor? Lan daha bitmemiş tehlikeler.
Lan.
Öldür şunu.
O, aa.
Gel lan buraya. Gelin buraya. Geberin lan. Hı.
Aa kuş aldı götürdü lan adamı.
Oğlum benim mızrağım bak, seni de götürsün mü?
Aa lan beni de götürüyor. Lan Emo.
Tamam tamam, bırak bırak koş bırak. Bir dakika. Oğlum bana bir bu mızrakla vursan ben merak ettim. Nasıl bir his lan acaba?
Kalbim var Emo. Hadi.
Bir dakika vur bakayım. Abo! Abo! Oğlum bu bayağı güçlüymüş ha, işte bu.
Emo seni yiyeceğim Emo.
Dur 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 dur, hayır hayır.
Emo yiyeceğim seni Emo.
Öldürdü beni. Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Allah bu savaşın kazananı biz olduk neyse ki şu anda çok güçlüyüz ve yeni çağ açılıyor. Artık ateş çağı geldi ve artık istediğimiz zaman ateş yakabiliyoruz. Şuna bakın. Neyse arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geliyoruz.
Hadi ormanı yakalım.
Hemen EmirhanCTN videolarını ekrandan çıkarak izleyin ve tıklayın, izleyin, çok güzel videolarda. O zaman kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Destekleriniz için çok sağ olun. Sizi çok seviyorum. O zaman görüşürüz.